Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Arkadaşlarım, inşallah bu akşamki dersimiz, bugünkü dersimiz yine Fatiha-i Şerife'nin ikinci kelimesi olan Rabbil Alemin hakkında olacaktır. Geçen hafta biliyorsunuz, geçen, geçenki dersimizde bir Fatih Elhamdülillah hakkında olmuştu bir önceki dersimiz. Bu dersimizde Rabbül Alemin hakkında olacak inşallah. Elhamdülillah biliyorsunuz, İşte Fatiha-i Şerife Kur'an'da devamlı tekrar edilen, namazlarda tekrar ettiğimiz bir sure. Bunu tekrar tekrar manalarına bakarak inşallah yeniden yeniye hakikatlerin ta, halimize talim edersek inşallah halimize yerleşir. Çünkü bazen bir şeyi bir kere okumakla, bir kere anlamakla olmuyor. Defalarca tekrar tekrar okudukça insanın alemine giriyor. Çünkü önce kafamıza bir malumat olarak gelen bilgi oluyor ama daha sonra o tekrar ettikçe o bilgiler yemek gibi tekrar tekrar ettikçe vücudumuz, yemeğin vücudumuzu beslemesi gibi bilgilere de ne yapıyorlar? Bizim alemimizi tekrar besleyerek, kalbimize daha işleyerek o bilgilerle artık amel etmeye başlıyoruz. Eğer kalbimize bilgi inmemişse o ilim olmuyor. İlim olmadığı zaman da amele dönüşmüyor. Amel olmadığı zaman da o bilginin bize bir faydası olmuyor. Kur'an-ı Kerim'de kitap yüklü merkepler diye geçiyor. Allahu alem inşallah demek ki demek az bir şey de olsa, bir parça da olsa tekrar tekrar manaya bakarak, hatta dersi tekrar tekrar dinleyerek bir parçacık da olsa alemize ne yapması lazım? O bilgilerin gelmesi, onlarla amel etmeye gayret etmemiz lazım. İnşallah geçen haftaki dersin, Fatiha'nın geçen haftaki bölümünde e, şeyle bak, başlamıştık. Elhamdülillah'la başlamıştık. Elhamdülillah'ın manasından bir parça bakmıştık. Şimdi bugünkü dersimde Rabbül Alemin'dir. Yani alemlerin Rabbi olan, değil mi? Rabbül Alemin, alemin Rabbi olarak. Alemler nedir? Bakalım inşallah. Alemlere bakıyoruz ki binlerce alem var arkadaşlar. Alemlerin her birisinin kendine mahsus bir idare şekli var. Değil mi? Kainattaki bütün yıldızların idaresine tutun ta güneşlere, aylara, yıl, efendime söyleyeyim, semavattaki devaran halk, devaran var, faaliyet var, harekat var, oradaki yerleştirmeler, düzenlemeler var. Oradan onların idareleri var, o yıldızların. Ondan sonra güneşin idaresi, yerleştirilmesi, ışıklandırılması, ısıtılması, ihtiyacının giderilmesi. Sonra kamerin, ayın, sonra dünyanın hareketi var, değil mi? Sonra semadaki işte cevi semadaki yağmurların idaresi, bulutların idaresi, gök gürültüsü, şimşek gibi, dolu, kar gibi bütün mahlukat mevcudatın da böyle hep idaresi var. Ta aşağı doğru geliyoruz. Diğer bütün bitkilerin idaresi var. Ondan sonra hayvanların idaresi, insanlık alemin idaresi, bütün bu alemlerin teker teker en küçüğünden en büyüğüne, zerresinden ta en büyüğüne kadar, güneşine kadar idaresi yapılıyor. İşte bunlara Rabbül Alemin, yani alemlerin idaresi, terbiyesi, rızıklandırılmasının hakikati, ihtiyacının giderilmesi, yani rızıktan maksat ihtiyacının giderilmesi, onların yapılması hakikatıdır. Rabbül Alemin'den bu mana var. Bakalım, evet gözümüzle görüyoruz ki diyor bu kainatta binler değil belki milyonlar alemler, belki binler değil, Milyonlar, birler, alemler varmış. Değil mi? Her bir, her bir ağaç bir alem. Ağacın nevi zaten bir alem. İnsan, her bir insan bir alem. İnsanın vücudundaki azalar, organlar, cihazlar her birisi ayrı bir alem. Bunların hepsinin idaresi var arkadaşlar. Sadece kendimize baksak milyonlarca idare bizim vücudumuzda yapıldığı gibi bütün kainatta da aynı böyle milyonlarca mahlukat var, mevcudat var. Bunların da idaresi var. Bu kainatı binler değil belki milyonlar alemler, küçük kainatlar ekseri diyor birbiri içinde her birinin idaresi. Bak birbiri içindeler ama her birisinin ayrı ayrı idareleri, idaresi. Sonra tedbirinin şeraiti ayrı ayrı olduğu halde öyle bir mükemmel terbiye, tedbir ve idare ediliyor ki bütün kainat bir sayfa gibi her an nazarında ve bütün alemler birer satır gibi kalemi kudret ve kaderiyle yazılır, tazelenir, değişir. Bir nihayetsiz rububiyet içinde nihayetsiz bir ilim ve hikmet ve ihatalı, hadsiz bir rahmet ve dikkat ile bu milyonlar alemleri ve seyyal kainatları, kainatları idare eden bir Rabbül Alemin'in vücubu vücuduna ve vahdetine külli ve cüz'i şehadetler, zerreler ve zerrelerden terekküp eden mevcutlar adınca hadsiz, nihayetsiz şehadetler her an ve her zaman geliyorlar. Demek ki bir e, kainatın neyi var? Bütün kainat bir sayfa gibi. Nasıl olacak? Bu kainatı idare etmek, idare etmek nasıl oluyor? Bütün kainatın tamamı bir sayfa gibi nazarında. Bütün kainatın tamamı böyle bir sayfa gibi açmış önüne bütün kainatı. Bütün kainatın onların binler değil milyonlar alemlerin idaresi, başka terbiyesi, başka ihtiyaçlarının giderilmesi, rızıklarının verilmesi bir hakikatte veriliyor mu gözümüz önünde? Gözümüz önünde veriliyor. Bakıyoruz ki bütün mahlukatın ihtiyacı hiçbir eksiği, değil mi? Hiçbir eksiği geri bırakılmıyor. Hepsi yerli yerince veriliyor, değil mi? En gizli mahlukatın dahi karıncanın rızkı verildiği gibi güneşin dahi ihtiyacı gideriliyor. Güneşin de yanmasının devamı için neye ihtiyacı varsa, hangi gazlara ihtiyacı varsa hepsi ona tedarik edildiği gibi işte ne insan mahlukatın yerine suya ihtiyacı var, semadan gönderiliyor. Efendim yerde neye mahlukatın değil mi? Yiyeceğe, gıdaya ihtiyacı var, toprağın içinden gönderiliyor. Çamurlardan, odun parçalarından, kemik gibi odunlardan ne yapılıyor? İnsanlık alemine gönderilerek onların ihtiyaçları giderildiği gibi terbiyeleri de yapılıyor tabii. Onların vücutlarının şekillendirilmesi, rızıklarının verilmesi, ter, ona geliş gidiş hayatların ta, hayatlarının takibi değil mi? Ki bakıyorsun her bir mahlukun kendine mahsus bir yaşam tarzı var. Vakti ve saati var. O, o müddeti doldurucu dünyadan gö- tehris, terhis ediliyor. İnsan da bunlardan bir tanesi değil mi? Bizler de bunun gibiyiz. Demek ki anlıyoruz ki bizi ve bütün mahlukatı e, ne var? Terbiye eden Rabbül alemler Rabbi alemler Rabbi olan bir zatın varlığına bütün mahlukattaki idare, terbiye ve ihtiyaçların giderilmesi şahitlik yapıyormuş. Bütün mahlukatın e, idare edildiğine dair delil yani. Bir küçücük ağacın idaresinden tutun ta bir hayvanın, bir sineğin, bir böceğin tüm mahlukatın idaresi ne yapılıyor? İdaresi yapılıyor arkadaşlar. Bir tanesi bırakılsa, serbest bırakılsa biz mahvolur. Yani kainatta yaşanmaz. Yani yaşanmaz, dünyada yaşanmaz bir vaziyete giriyoruz. Ama her birisi vakti saatince geliyorlar ve vakti saati geldiği zaman gönderilip buradan terhis edip gönderiliyorlar bütün mahlukatta. Demek ki böyle bir ne var bu alemleri idare eden? Bir Rabbül Alemin'in var olduğunu, alemleri idare eden bir saat, bir zatın varlığına tüm mahlukattaki düzen, nizam, intizam, idare, terbiye, iaşe, rızıklandırma, ihtiyaçlarını giderme hakikati ne yapıyor bize? Şahitlik yapıyor. Demek ki kainatı ancak bu işleri yapan da kim olması lazım? Bütün kainatı diyor, bütün kainatı bir sayfa gibi, bir kitabın sayfası gibi nazarında bulundurması lazım. Göz önünde bulundurması lazım ki ancak bu işleri yapsın. Evet, bütün alemler birer satır gibi kalemi kudret ve kare, kaderiyle yazılır. Demek ki bütün alemler sanki bir satır gibi ne yapılıyormuş? Kudret kalemiyle, değil mi? Her şey, bir de kader kalemiyle yazılıyor, tazeleniyor. Değil mi? Önceden kardeşlerim ne yapılıyor? Bütün alemlerin yazılımı var. Yazılım hazırlanıyor. O yazılımın üzerine ne yapılıyor? Kudret kalemiyle şekillendiriliyor. Bir binanın, bir binanın planı ve projesi gibi. Bir önce plan proje çizildiği gibi daha sonra ne yapılıyor? Onun üstüne bina tahakkuk ediyor. Bina yapılıyor. Plan olmadan, proje olmadan bina tahakkuk etmiyor. Bina vücuda gelmiyor. İlla ne lazım? Bir plan, bir proje, bir mühendislik yazılımı olması gerektiği gibi bütün, hep, bütün mahlukat da böyledir. Yani bir ağacın da yazılımı olması gerekiyor. İşte ağacın yazılımı nerede var? Çekirdekte. Bütün çekirdekler, bütün mahlukatlar çekirdeklerden, tohumlardan, yumurtalardan yapılıyor. Her birisinin önceden bir programı hazırlanmış. Buna göre ne yapılıyor? Kudret de o kudret usta olarak ne yapıyor? O programa göre o mahlukatı vücuda getiriyor. Yoktan vücuda getiriyor. Varlığın o programa göre, değil mi? Ne yapıyoruz? Tohumu toprağa atıyorsun. Tohumu toprağa attığın zaman, koyduğun, sakladığında, değil mi? Onun vücuduna gelen zerreler ne yapıyorlar? Oradaki programı okuyarak e, Cenab-ı Hakk'ın izni ve iradesi dairesinde emri ile kudretiyle o zerreler ne yapılıyor? E, o ağacın vücudunu, o hayvanın vücudunu, o insanın vücudunu ne yapıyorlar? O zerreler yavaş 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 oradan geçerek programı okuyarak gidecekleri yere gidiyorlar. Değil mi? Her birisi gittiği yere gidiyor, oraya yerleşiyor. Sonra bir başka zerre geliyor, onun üstüne yerleşiyor, onun üstüne yerleşerek yani bir kısmı ağacın ne yapıyorlar? Kökünden başlayarak gövdesine, gövde şekillendiriliyor. Bir kısmı bakıyorsun dalları şekillendiriliyor. Bir kısmı bakıyorsun aynı o zerreler küçük küçük asker hükmündeler. Akıllı, akılsızlar, şuursuzlar ama sanki akıllıca, akıllıca işler yapıyorlar. Program okuyorlar. Çekirdekteki programı okuyorlar. O programa göre ne yapıyorlar? Hayatlarını devam ettiriyor. Gidecekleri yere kadar gidiyorlar. Orada duruyorlar. Oraya, orada duruyorlar. Sonra bir başka zerre tam ne yapıyor? Bir, bir, bir sonraki geliyor. O da onun üstüne oturup orada kalıyor. Öyle öyle öyle. Ne yapıyorlar? Ağacın gövdesini oluşturuyorlar. Sonra bakıyorlar başka zerreler ne yapıyor? Ağacın dallarını oluşturuyorlar. Sonra başka zerreler geliyorlar. Ne yapıyorlar? Ağacın e, yapraklarını oluştur, e, me- meydana getiriyorlar. Sonra bir başka zerreler geliyorlar. Ne yapıyorlar? Aynı o programı okuyarak ağacın çiçeklerini meydana getiriyorlar. Sonra bir başka zerreler ne yapıyorlar? Aynı o ağacın Çiçeklerini, sonra meyvelerini vücuda getiriyorlar. Sonra bir zerreyle başka zerreler ne yapıyorlar? Tekrar gelerek ağacın içindeki programı, çekirdeği tekrar vücuda getirmek için ne yapıyorlar? Yani her bir zerre izinsiz hareket etmiyor arkadaşlar. Her bir zerre, mahlukat, mevcudat hepsi emir tahtında hareket ediyorlar ki insan hariç bazı insanlar ne yapıyorlar? Bizim gibi bazı insanlar ne yapıyorlar? Bazen hata yapıyoruz, bazen yanlış yapıyoruz, bazen doğruyu yapıyoruz ama çoğu zaman hata da yaptığımız oluyor. İşte bizde biraz ihtiyar irade olduğu için, cüzi bir ihtiyar irade olduğu için bazen hataya düçar oluyoruz. Ama ne yapıyoruz? Hemen tövbe istiğfar ederek, pişman olarak tekrar vazifemize avdet ediyoruz. Yani neydi vazifemiz? Kur'an-ı Hakim'de bize bildirilen vazife. Yoksa biz dünyaya çoluk çocuk sahibi olmak, mal mülk sahibi olmak için gönderilmedik. Asıl vazifemiz neydi? Cenab-ı Hakk'a kulluk etmek. Vazife, vazifemiz o. Biz komutan hükmündeyiz. Rabbimize kulluk etmekle mükellef olmuşuz. İşte o da en güzel aczimizi, fakrımızı anlayarak, çaresiz olduğumuzda, aciz olduğumuzda, fakir olduğumuzda Cenab-ı Hakk'a iltica ederek, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi yalvararak ve namaz kılarak başta Elhamdülillah'taki Fatiha'yı okuyarak, değil mi? Burada da Rabbil Alemin görüp, muhteşem bir saltanatı görüp, tasdik edip, maşallah bu alemleri idare eden, idare eden ancak sensin Allah'ım. Ancak senin kudretinle, senin ilminle, senin iradenle bu alem idare olur. Yoksa bu mahlukat başıboş olsaydı burada yaşanmazdı. Yani burası çok karışık bir virane ve, ve perişan bir alem olurdu. Ama bakıyoruz ki zerrelerden yıldızlara kadar bütün mahlukat ne yaptı? Bir idare hakikati var. Biz zannediyoruz ki sanki hiçbir şey yapılmıyormuş gibi. Öyle değil. Mükemmel bir şekilde kainatın ne yapılıyor? İdaresi yapılıyor. En küçük zerreden en büyüğüne kadar. Bunu nerede görüyoruz? İşte küçük bir ağaçta görebilirsin. Küçük bir çiçekte görebiliyoruz. İnsanın vücudundaki organlarda, ağızlarda görebiliyoruz. Hayvanın vücudundaki organ ve ağızlarda görebiliyoruz. Bir, bir bakıyorsun bir tane hayvan bir anda milyonlara çoğalmıyor değil mi arkadaşlar? İşte koronada gördük yani. Az bir miktar bazısının ipi bırakılıyor. Bir bakıyorsun dünyayı hemen kaplıyor. Hep tüm mahlukat böyle bırakılsa değil mi? Yaşayamazdık dünyada. Ama bakıyoruz ki arada sırada oluyor. Her zaman olsa zaten yaşanmaz. Ama ara sırada bazen Cenab-ı Hak bunu bize göstermek için bazı mahlukatın önünü serbest bırakarak dünyaya ne yapıyor? Fesada götürüyorlar. O yüzden ne yapacağız? Bak ama devamlı normal, normal zaman azınlıkta ama çoğunlukta bakıyoruz ki mükemmel bir idare hakikati var. Cenab-ı Hakk'ı yaratıcı olarak biliyoruz. Fakat idareci olarak bilemiyoruz. Yani bütün kainatı idare eden bir kudret, bir güç, bir merhamet, bir şefkat, bir hikmet, bir adalet sahibi olduğunu anlayamıyoruz. Ona, onun, onun için gayret etmeliyiz. Nasıl bir devletin idaresi, idarecisi var, orayı mükemmel idare ediyorsa asıl kainatı idare eden nihayetsiz kudret sahibi bakın. Kainatın idaresi yapılıyor. Nihayetsiz kudret sahibi bir zat tarafından, nihayetsiz ilim sahibi bir zat tarafından, nihayetsiz merhamet, şefkat, ihsan, ikram, perver bir zat tarafından bu kainatın dahi ne yapılıyor? İdaresi mükemmel bir tarzda yapılıyor ki bunu gözümüzde görüyoruz ama tabii biz içinde olduğumuz için fark etmiyoruz. E bazen Cenab-ı Hak bunu hatırlatmak için ne yapıyor bize? Ya kitaplarıyla bize bunu ihtar ediyor, ikaz ediyor, hatırlatıyor. Kitaplar, peygamberler göndererek bizi uyarıyor, ikaz ediyor. Veya başımıza musibetler ve belalar, hastalıklar gelerek ne yapıyoruz? Biz aklımızı başımıza getiriyor. Eğer gelmezse aklımız başımıza Allah muhafaza bu sefer hesabımız ahirete kalıyor ki o daha dehşetli oluyor. Allah oraya bırakmasın inşallah. Dünyada bizi güzel bir şekilde uyarıp ikaz edip tatlı bir şekilde merhametiyle, gazabıyla değil de Merhametiyle bizi uyarsın ve ikaz etmeyi nasip etsin inşallah diyelim. Evet, demek ki zerre ne diyor? Her an nihayetsiz şehadetler. Demek bu, bu mevzuat vücuda gelince ne yapıyor? Bunlar şahitlik yapıyorlar Cenab-ı Hakk'ın Rabbül Alemin olduğuna. Her an her zaman geliyorlar. Zerrat tarlasından ta manzume-i şemsiyeye kadar, nereye? Güneş sistemine, ta Samanyolu denen kehkeşan dairesine ve bir hücre-i bedenden ta zemin mahzenine, ta kainat heyeti mecmuasına kadar aynı kanun, aynı rububiyet, aynı hikmet ile beraber idare ve terbiye eden bir rububiyeti tasdik ve hissetmeyen idare, yani bütün ta yıldızlardan ta güneş sisteminden tutun ta efendim Samanyolu denilen galaksilere kadar, ta aya kadar, ta değil mi? Ceviz sema dediğimiz yağmurlara, bulutlara, şimşeklere kadar, ta dünyanın güneş etrafındaki hareketinden ile meydana gelen gece gündüzden ve mevsimlere kadar, ta mahlukatın bahar mevsiminde vücuda getirilmesine kadar, her bir mahlukatın teker teker ihtiyaçlarının giderilmesine kadar diyor. Böyle bir ne var? Bir rububiyet hakikati. Bir idare, bir terbiye eden bir rububiyeti tasdik etmeyen, hissetmeyen, bakın tasdik etmiyor, hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen bir insan. Demek ki ne yapmak lazımmış? Onun o rububiyeti, o terbiye edicilik hakikatini, terbiye edicilik hakikatini, o idare hakikatini tasdik, tasdik ve hissetmeyen, tasdik ve hissetmek lazım geliyormuş. Artı bir de ne var? Bilmeyen, bilmiyor. Hiç, değil mi? Bak, insanlara bakıyorsun genelde, genelde çoğunluğumuz gaflet içinde oluyoruz. Allah bizi affetsin. Onun o rububiyeti, bu alemleri idare edicilik sıfatından habersiz yaşıyoruz arkadaşlar. Surette yaşıyoruz ama hakikate intikal etmek lazım. Suret böyle ama hakikati nedir? Bu alemleri idare eden bir zatın varlığına şahitlik yapıyor. Bulutların sevk ve idaresi var. Bakıyorsunuz koca bulutlar tonlarca, milyonlarca ton suyla ne yapılıyor? İhtiyacı olan yere sevk ediliyor. Sonra koca bahar mevsimi ne yapılıyor? Kışın kardan, karın soğuktan, buzdan çıkartılıp koca bahar mevsimi getirip milyonlarca, trilyon, milyonlarca hayvan ve insanın erzakı onunla o bahar mevsimiyle gönderiliyor değil mi? Bahar mevsimiyle, yaz mevsimiyle ne yapılıyor? Erzak gönderiliyor. Ama biz bunların farkına varmamız lazım ve bunlarla Cenab-ı Hakk'ın Rabbül Alemin, Elhamdülillahi Rabb, Elhamdülillahi deyip arkasına Rabbül Aleminsin. Ya Rabbi, bütün nimetler sendendir. Sana hamd ediyoruz ve sen bu alemleri idare eden ancak sensin diyerek ne yapıyoruz? Manen namazda günde kırk defa bu kelimeleri tekrar edip okuyoruz. Demek ki yine böyle bakacak olursak böyle bir rububiyeti tasdik ve hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen ne yapıyoruz? Bir insan. Değil mi? İnsan ismine layık mıdır diyor başka bir yerde. Böyle bir rububiyeti görmeyen, bilmeyen ve hissetmeyen bir insan, insan ismine layık mıdır diyor. Elbette hadsiz bir azaba kendini müstahak eder. Eğer biz burada bu saltanatın, bu devletin farkına varamadıysak, bu ahirete kaldıysa o zaman işimiz zor arkadaşlar. İşimiz orada gerçekten zorlaşır. Eğer biz burada o saltanatın varlığının, o devletin varlığının, o idare edici Cenab-ı Hakk'ın sıfatının idare edici, kainatı yönetici sıfatının varlığına, varlığını fark edip de ona minnettar olursak, ona boyun eğersek, onun emirlerini yerine getirirsek inşallah o zaman ne yapıyoruz? Kazananlardan oluruz. Yok şayet isyan ettik, itaat etmedik, o devletin saltanatını tasdik, onun devletinin saltanatını tasdik etmedikse, yani sadece Hani la ilahe illallah diyoruz ya, Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur manası şu. Böyle bir devlette yaşadığını fark ediyorsun ve sen o devletin farkına varıyorsun ve onun bir sahibi olduğuna, onun bir sahibi olduğuna başta, başka onu idare eden bir zatın var olduğuna, başka onu nihayetsiz kudret sahibi bir zat, onun da nihayetsiz kudret sahibi olduğuna, sahibi bir zat olduğuna, onun nihayetsiz de merhameti olduğuna, değil mi? Hep bunları ne yapacağız? Böyle bu sıfatların varlığına fark edip, sıfatları fark edip, değil mi? Kudreti olduğuna, iradesi olduğuna, ihtiyarı olduğuna, efendim hikmeti olduğuna, abes işler yapmadığını, her işine bir maslahat, bir fayda takip ettiğini, ondan sonra nihayetsiz mahlukatına merhametkar bir zat olduğunu hissedip, fark edip, tasdik edip onaylayacağız ki ne yapalım? Biz ta ki ahirette de aynı şekilde fark edelim. Eğer bu şekilde dünyadan gittik, eğer ahirette, dünyada fark edemedik böyle bir saltanatı, ahirette de fark edemezsin. Ahirette de çünkü fark edemiyoruz ki o zaman işte esas azap dediğimiz hadise o yani. İnsan kendini başıboş zannetse, sahipsiz zannetse, nihayetsiz aciz, nihayetsiz fakir olduğunu görse ama hiçbir güce, bir kudrete, bir saltanata, bir devlete ne yapmazsa, iltica etmezse o zaman insanın işi çok zor. Vefat ettiği zaman da ne yapıyor? Tek başıboş, sahipsiz, kimsesiz, değil mi? Hakikatlerle ne yapıyor? Hakikatlerden mahrum bir hayat yaşayarak kendini ne yapıyor? Nihayetsiz azap, azaba düçar ediyor. İşte azap dediğim şey bu yani. İnsanın kainatta sahipsiz olduğunu his bilmesi, kainatın başıboş olduğunu anlam, fark etmesi, böyle itikad etmesi, inanması, bakarak kainata, mevcuta her şey başıboş gibiymiş gibi, her şey sahipsizmiş gibi, her, her şey kimsesizmiş gibi baktığı zaman ne oluyor? İnsan dehşet ve vahşet içinde kalır ki Allah muhafaza etsin. Bu boş, bu azabın da hiçbir şey şey yapmaz, gidermez yani. Yani o yüzden insan, müminin vazifesi şu kardeşlerim. Mümin dünyada cenneti yaşamalı. Mümin dünyada manen ya cenneti yaşar ya cehennemi yaşar. Dünyada kalbiyle bakın, maddi olarak demiyorum, maddi imkanlar demiyorum. Manevi olarak aklıyla, kalbiyle, ruhuyla, vicdanıyla ne yapar? Ya cenneti yaşar ya cehennemi yaşar. Herkes kendini bilir, kendine bakar. Ya bu kainat, bu da nasıl olacak? İşte bu kainatın nihayetsiz bir kudret, rahmet, merhamet sahibi bir zat tarafından idare edildiğini tasdik edip, kainatı idare ettiği gibi kendisini de idare ettiğini fark edip, ona teslim olduğu zaman ne yapıyor? Tevek, ona tevekkül eder. Ona tevekkül ettiği zaman ne yapar? İki dünyanın saadetini elde eder. Demek ki iman neyi gerektirir? İman tevhid, yani tek bir Allah'a vermek kainatı, tek bir ilaha. En küçüğünden en büyüğüne kadar tek bir ilaha vermeye gerektiriyor. İman tevhidi gerektiriyor. Tevhid neyi gerektirir? Tevhid de teslim olmayı gerektiriyor. Yani bir Allah bir Allah'a verdiğin hadiseleri, olayları sonra ona teslim olmayı gerektirir. Hasbinallahu ve nimel vekil, değil mi? Ne diyoruz? Hasbinallahu ve nimel vekil ayet kelimesi. Allah'ım seni bütün işlerime vekil ettim. Hasbinallahu ve nimel vekil, değil mi? Başka? Tevhidi, teslim. Teslim neyi gerektirir? Teslim oldun Allah'a, ya daha zorlanır mısın? Artık iki dünyanın saadeti gerekir. İki dünya saadeti. Dünya ve ahiret saadetini gerektirir. Dar, iki dünya dar, dar, dar saadeti gerektiriyor ki işte bu da esas huzur, esas mutluluk dediğimiz, saadet dediğimiz şey bu oluyor. Dünyada mümin ne yapıyor bu sefer mümin? Dünyada cenneti yaşaması lazım. Manen cenneti yaşar.
Ahirette maddi cenneti yaşar. Kafir dünyada manevi cehennemi yaşar. Ahirette de maddi cehennemi, cehennemde yaşar. Yani demek ki burası manevi müminin ve kafirin manevi cennet ve cehennemi oluyor. Ahiret ise kafirin ve müminin manevi cennet ve cehennemi oluyor yani. O yüzden herkes ne yap gideceği yere buradan bakabiliyor yani. O yüzden eğer biz manen burada e, e, cenneti yaşıyorsak inşallah ahirette de cenneti yaşarız. E yok biz burada manen cehennemi yaşıyorsak demek ki inancımıza, itikadımızda sıkıntılar var. Onu ne yapmak lazım? Tekrar tekrar, tekrar tekrar iman hakikatlerle meşgul olarak imanımızı kuvvetlendirerek hakikaten mahlukata, mevcudata bakarken Allah adına mı bakıyorum? Allah hesabına mı bakıyorum? Allah'ın mülkü olarak mı bakıyorum? Deyip tekrar tekrar kendimizi ne yapmak lazım? Kontrol etmek lazım arkadaşlar. Ahirete kalmasın. Ahirete kalmadan burada inşallah bunun farkına varırsak o zaman ne yapıyoruz? Ahiretimiz de cennet haline alır. Dünyamız da cennet şekline girer. Çünkü bir çocuğu düşünün ki bir çocuk annesinden babasız, annesiz ve babasız ormanın içine bıraksanız bir yaşında bir çocuğu orada nasıl dehşet alır? İşte insan dahi nasıldır? İnsan dahi dünyada Allah'tan, ahiretten habersiz yaşadığı zaman o çocuktan daha bin kat daha fazla dünyada dehşet alıyor. Bunu inşallah Rabbim bize anlamayı nasip etsin. İnsan bir an bile Allah'tan gafil olmaya tahammül edemiyor. Allah'tan Allah'tan habersiz yaşamaya tahammül edemiyor arkadaşlar. İnsan nefessiz yaşayamadığı gibi Allah'tan habersiz yaşayamıyor. O yüzden ne diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede? Ela zikrullahi bi tatmainel kulub. Kalpler diyor ancak ancak ve ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Başka hiçbir şey kardeşlerim insan insanın kalbini mutmain etmez. Değil mi? Ne para, ne mal, ne mülk, ne şöhret, ne evlat, ne saltanat, ne devlet insanı mutlu etmez. Ancak ve ancak insan kalbi Allah'ı anmakla, Allah'ı hatırlamakla, Allah'a olayları, işleri teslim ve tevekkül etmekle rahat edebilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.